Selam arkadaşlar. Burası Ters İndikatör kanalı ve bu kanalın ilk videosu olacak. Çok bir beklenti oluşturmayacağım. Çünkü bu kanalın olayı zaten öyle şunu alın, bunu satın değil. Ben size kendi batış hikayemi, kendi yaşadıklarımı, kendi yaptığım hataları anlatacağım. Ben bu piyasaya iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde dahil oldum. Aslında yıllardır duyuyordum kriptoyu. Pandemi zamanı herkes konuşuyordu. Sürekli bir hype, sürekli bir muhabbet. Şu coin'den şu kadar kazandım. Bu uçmuş, şu patlamış. Her tarafta aynı sesler. Derken ben de kendimi bu piyasanın içinde buldum. Bir de elimde biriktirdiğim bir miktar para vardı. Hani insan biriktiriyor ya, değerlendireyim, büyüteyim, bir işe yarasın. Ben de madem herkes kazanıyor, ben niye kazanmayayım diye girdim. Girmez olaydım. Ama işte gerçekler öyle değildi tabii. İlk yaptığım şey şuydu. Her yerde bilgi aramaktı. YouTube, Twitter, Telegram, her yer. Aklınıza gelebilecek bütün platformlarda bilgi arıyordum. Nasıl yatırım yapabilirim? Nasıl bu paramı katlayabilirim? Zengin olmanın hızlı yollarını arıyordum. Kim ne diyorsa sanki doğruymuş gibi inanıyordum. O kanaldan çıkıp ötekine giriyordum. Biri trade anlatıyor, biri spot'tan anlatıyor, biri airdrop'tan bahsediyor, diğeri stake'inden. Ne bulduysam peşinden gittim. Ama hiçbir işe yaramadı. Bir orada erittim parayı, bir burada erittim. Bir gün long açıyorum patlıyor. Ertesi gün <laughs> short açıyorum o da patlıyor. Bir de F T X çöküşüne yakalandık. Zaten bu şansla başka neye yakalanabileceksin ki? En büyük ikinci borsaydı sanırım o zamanlar. Onun çöküşüne yakalandım. O zamanlar, ya şimdi bu hikayeye çok girmek istemiyorum aslında. İleriki günlerde girmeyi düşünüyorum. Tabii eğer bu video izlenilirse, ya talep olursa. Ekranıma bakıyorum, piyasaya koyduğum bakiyeye bakıyorum. Eridi, eridi. Bakiye sadece beşte biri kaldı yani, öyle söyleyebilirim. Ama bu süreçte o kadar çok zaman harcadım ki gerçekten mesai gibi çalışıyordum. Ama öğrendiğim tek şey gerçekten şu oldu. Bilgi kirliliği insanı bitiriyor. Çünkü herkes aynı şeyi söylüyor. dört yıllık döngü, halving geliyor, alt sezon kapıda, makro böyle, Fed böyle. Aynı ezber cümleler. Ben bunların hepsine birer birer şahit oldum. Hepsini dinledim, hepsini ciddiye aldım. Sonuç, battım.
Ben erkenden zengin olma hayaliyle girdim bu piyasaya. Şu an hala ciddi zarardayım. Elimde olmayan coin kalmadı neredeyse. Her köşede, her cüzdanımda bir tane coin var. Her sese koştuğum için her coin'den aldım. Şu bu sebepten patlayacak diyorlardı, onu atlıyordum. Ya aklınıza gelebilecek bütün coin'leri şu an sepetimde tutuyorum. Bu piyasada çok fena battım. Birçok kez battım. Bu kanalda size süslü grafikler, ezber cümleler, şu uçacak, bu kaçacak masalları anlatmayacağım. Size yanlışı göstermek istiyorum sadece. Benim düştüğüm tuzaklara siz düşmeyin diye. Bu kanalın adını da ters indikatör olarak yaptım. Yanlışı tersinden göstermek için açtım. Eğer bu videoya bir talep olursa, e, hikayelerimi detaylı dinlemek isteyen olursa, daha detaylı bir şekilde hazırlarım ve çekerim. Tabii talep olursa. Ya beş kişi bile yeterli benim için gerçekten. Çünkü göstermek istiyorum bu süreci nasıl. Ya eminim ki bu süreçte geçen binlerce insan var. Ki bizim ülkemizde bu sayı daha fazladır. Ya dünyanın her yerinde mağdurlar vardır ama bizim ülkede erkenden zengin olma hayaliyle yatmayan, kalkmayan neredeyse yoktur. E bu yüzden haliyle kayıplarımız daha fazla. Ya kayıp miktarlarımız düşük olsa bile, düşük bakiyeler olarak gözükse bile bizim kazancımız çok zor olduğu için bizim hayatımızı ciddi oranda etkiliyor. Bu sebepten dolayı bizi çok geriye atabiliyor. Yani benim kayıplarım beni dört beş yıl geriye attı. Öyle söyleyebilirim. Çok uzatmak istemiyorum. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.